Evet arkadaşlar, bugün sizinle
Yetmez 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 yetmez.
böyle bir oyun oynayacağız. Truck Crash Simulator. Dudut. Dit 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 dit. Böyle tırlar var. Tabii ki ben bunu seçeceğim. Dı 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 dı. Böyle haritalar da var. G T.
Yetmez yetmez bana bana.
İnterneti kapatayım, bu oyunda çok reklam çıkıyor. Lan. Gidebiliriz. Çuf çuf.
Vay be, ne zenginlikler var be.
Ha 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 ha.
Şunlara bak nasıl eğleniyorlar. Oh oh ne çocukları var.
Kaçamazsın.
Çok mutlu görünüyorlar. Ben zengin olabilirim.
Hoppala.
Umarım çocuklarımı ben alıp
Kaçma, gel buraya Nissan. Geber.
Ne sesi?
Bakar mısın ya? Aynı bana benziyor.
Lan!
Ya tatlı kızım.
Çık lan önümden. Yol ver lan bana.
Bak babacık sana maymunluk yapıyor.
Dot. Affedersin, bu bilerek olmadı.
Ya. Öf. Öf. Hanım al şunu, altını değiştir. Öf. Pis pis koktu. Ay.
Allahu Ekber Allah. Hoppala. Lan üstüme çıktı.
Ay hanım dikkatli götür.
Lan.
Ay, vallahi koku her yere geldi.
Allahu Ekber. Lan. Aa, dedi yere düştü.
Heh. Ya bırak hanım, ben yaparım ya.
Lan.
Çek şunu.
Lan göt üstü döndü. Ah.
Bırak. Bırak.
Lan.
Böyle şöyle. He. Şunu da şöyle takalım.
Bir şey gibi sürüyor diyecektim ama.
Tamam oldu. Şu kirli bezi de şuraya atayım.
Lan. Oh.
Lan sen bir şey yapmadın ki, ben yaptım.
Adamın götüne çarptım. Lan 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 dönemiyorum. İnşallah dönecek bu sene. Lan kör üstüne benzer. Sü. Aa! Sü dedim, nereye çarptım.
Hanım bize ne yemek yapacaksın?
Değiştirelim.
Heh.
Allah'tan kapattım. Başka ne alalım? Oy Astor. Of.
He, ne oldu?
Arabaya bak ne güzel ya.
Tamam hanım ya, o zaman markete çıkalım, çocuğu da alayım ben artık.
Süper olur.
Yavrum gel.
Lan!
Geldim.
Kontrolden çıktı.
Gel gel.
Nasıl çekeyim?
Bir Aston'un güzelliğine bak be.
Duyamıyor küçücük, duymuyor musun?
Lan!
E konuşmayı biliyor ama erkenden öğrettin.
La oğlum.
E, konuşuyor canım benim
Araba osurdu mu ne etti bir anda farlar çıktı yerinden.
Hadi hadi.
Lan!
Bak. Şu çocuğu da sen hanım sen mi kullanamıyorsun arabayı?
Herhalde araba osurdu bir anda yerinden çıktı her şey. Lan ne oluyor?
Yavrum gel otur şuraya, dur bağlayayım seni.
Nasıl yerinden çıkıyor kendi kendine?
Ee, tamam.
Asturlos gücü aşkına dönemiyorum.
Hadi hadi Oy tamam.
Ah.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Ne oldu bir arabaya?
Hanım buradaki insanlar da çok iyi insanlar ya. Ben çok sevdim bu mahalleyi var ya.
Bir de bunu deneyelim.
Süper süper. Yalnız market neredeydi?
Oy bu ne lan?
Ay şey meydanda meydanda ya. Buraya yeni taşındık.
Arabaya bak.
Hiçbir yer öğrenemedik ama merak etme, onun yerini biliyorum.
Bakayım. Uçuyor araba.
Tamam ben yavaş yavaş şöyle markete gideyim.
Araba uçuyor.
Buranın da trafik kuralları biraz sert de hızlı kullanamıyorum arabayı. Kusura bakmayın.
Lan Allah Allah Allah.
Yok sorun değil bey.
Allahu Akbar Allah.
Kızım nasılsın bakayım?
Lan.
Oh my. Neyin var? Bey soldan soldan şey bey sol sol sağa ya gitme ya.
Bakayım. Araba çok kötü gözüküyor.
Ya tamam hanım, Allah Allah. Devam edin böyle.
Sol sol sol.
Lan.
Kaçırdık.
Lan oğlum kalksana.
Şurası mı?
Evet.
Burası.
Bak grocery yazıyor orası işte.
Devrilme.
O bayağı büyük bir marketmiş burası ya.
Yavaş gireceğim. Devriliyor sonra.
Evet evet her şey var var ya.
Sen gibi.
İstediğimiz her şeyi alabiliriz.
Ne yapıyorsun oğlum yolun ortasına?
Şuraya park ettim.
Çık.
Engelli insanlar için, vatandaşlarımız için ayrılmış şuraya park ettim yani.
Acelesimiz var ya. Bu ne lan? Herkes kaza yapmış lan.
Hadi gel.
Hadi bey.
Yavrum gel sen de.
Aa bebeğim. Geldi. Bey bey bebeği niye Bebeği arabaya koysana, nasıl getirelim?
Aa yükler varmış burada, görmemiş. Hop.
Ya of.
Yürüyerek mi gelsin böyle? Emeklisin ya.
Al. Gel yavrum gel.
Gel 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 gel.
Ya dur bana bırak ben alayım ya. Getir şuraya araba. Ha?
Gel bakayım.
Güzel kızım tamam. İşte aldım seni.
Vatçı vatçı vatçı.
Bütün de seninle güzel güzel eğleneceğiz.
Vatçı vatçı.
Hadi bakalım.
Vatçı vatçı. Bir daha basınca ne oluyor?
Hanım ne açıyorsun ya?
Ee, yük gitti, yük gitti.
Süt mama ondan sonra.
Ee, lan!
Nerede şu kapı?
Lan!
Evet şuradan sen raftan seç ben buradan.
Allah ne devriliyor bu ya?
Şurada kola var. Kola alsana dayı ya, akşam içeri canım istedi.
Ya burada el arabası kalmamış mı ya?
Hmm, bu ne lan?
Dur dışarıdan bakayım.
El arabası gibi.
Bir saat.
Şurada bir yerlerde olur aslında. Kızım bir şey istiyor musun?
Bu ne ya?
Anne bana kola.
El arabası. Acaba bu koca yükü taşıyabilir mi?
Süt almak olmaz. Sana süt alacağım. Hem de çikolata olsun bak. Ay Çilek ya, çilekli süt.
Oha yükü kaldırıyor mübarek. Lan.
Tamam ben şuradan çikolata
Da Basıyor.
Ya aldım her şeyi aldım sadece hepsini bütün rafları indiriyorum.
Lan küçücük el arabası gibisin şey lan.
Bu ne böyle ya?
Lan Nissan, Nissan. Senin gibi Nissan olmaz olsun.
Ekmek de aldım bir tane. Bir tane daha alayım.
Şurada çocuğa bez de al, bez de.
Araba zar zor gidiyor. Sanki B M C Fatih gibi.
Nerede ki zaten çocuğun popona çalışıyor.
Lan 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 lan.
Ha şurada da var, onu da al.
Hay senin. Azıcık beklesen ne olacak ki?
Bir tane iki tane aldık bir tane ya.
Dünyada saygı da kalmamış.
Tamam yeter yeter.
Bey bak sıcak ekmek çıkmış.
Gerçi ben beklesem ne olacak ki?
Aldım iki tane daha, kaç tane daha alayım? Alayım tamam.
Lan!
Değiştirdim tamam.
Yükü bıraktım korkudan.
Ha, havuç var, havuç.
Yükümüzü alalım.
Bana karpuz al.
Şöyle.
Aa, tamam.
Ah.
Bey karpuz alsana bak kızımız istiyor.
Dur ben iyi seçerim. Pıt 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 pıt. Heh, bu.
Ne yapıyorsun lan, ağzıma kadar giriyorsun?
Ben elma.
Lan! Oha yük edeceğim. Bu ne ya, bunu denemeyeceğim, el arabası gibi. Bu neymiş? Amerikan tırı. Ama markası ne? Hmm. Çakir'in sağban geliyor. Sağban sağban. Allah.
Hanım sakin ol hanım.
Ay bey çabuk çabuk. Ay.
Lan kırmızı ışık geçiyorum.
Ne oluyor lan?
Allah'ım.
Geç geç çabuk doktor doktor.
Baba, baba.
Dur Allah.
Anneme ne oldu be?
Oh!
Ay. Ay.
Oğlum kardeşin geliyor, kardeşin geliyor.
Senin gibi senin gibi polonun
Hanım gel tut elimi, tut elimi.
Kardeşim mi?
Ay.
Kardeş, kardeş geliyor.
araba mahvoldu araba. Ne oluyor lan?
Çabuk hanım, çabuk çabuk çabuk.
Ay. Ay.
Lan araba kontrolden çıktı.
Doktor. Doktor çabuk doktor.
İşte evet Esra Hanım, ben de o gün nöbetteydim.
Doktor.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Lan doktor.
Ha, ha, ne oldu ya?
Lan karım doğuruyor. Yardım et çabuk, çocuğun şey yapması lazım, alınması lazım.
Ha,
Hmm.
nasıl doğuruyor ya? Allah Allah.
Ya yardım edin doktor bey.
Amerikan tırı aşkına.
Hanım.
Sadece tamponu gitmiş.
Çabuk hanım.
Çabuk.
Çabuk. Oğlum.
Çabuk.
Bunu da sevmem.
Baba nereye gitti anne?
Hanım.
Bize bunu deneyelim.
Oğlum buradan sonrasına gidemiyoruz biz ya.
Niye?
Oğlum sana bir tane kardeş gelecek. Yani senin gibi bir tane daha oğlumuz olacak.
Benim kardeşim mi olacak şimdi?
Aynen, onunla birlikte oyunlar oynayacaksın, zaman geçireceksin, birlikte yemek yiyeceksiniz, birlikte film izleyeceksiniz. Senin en yakın dostun olacak o.
Yaşasın. Benim de bir kardeşim olacak sonunda.
Of!
Aynen oğlum.
Senin gibi beygirtin.
Ne olur ya, ne olur ya. Hanımıma bir şey olmaz.
Toto musun nesin?
Doktor geldi doktor.
Ah!
Doktor sağlıklı doğdu mu?
Doğdu doğdu, merak etmeyin, çocuğunuz oldu.
Lan bunun burası, bunun burası kopmuş.
Hayırlı olsun. Üç beş bir şey atarsınız ya.
Ne öf ya.
Evet.
Ha, yok mu şöyle?
Helle helle.
Tabii doktor bey, şöyle vereyim, buyurun.
Oh oh, Allah razı olsun. Biz de buradan kazanıyoruz.
Oğlum azıcık hızlı gidin ya.
Aynen.
Şimdi ben eşinizi normal yatağa alacağım.
Bak böyle geçeceksiniz böyle. Hop adam gibi.
Ee, çocuğunuz da küvezde.
Anam.
E, çocuğumuzu görebilir miyiz şu anda?
Aa. Ee, bence hiç adam gibi olmadı ama.
Görebilirsiniz ama bence ilk önce eşinizi görün.
Çık lan sen sen.
Tamam, eşimi göreyim sonra çocuğu görmeye gideyim. Hadi oğlum gel gidelim.
Yanından sıyıracağım.
Ben eşinizi getiriyorum normal yatağa.
Tamam gel oğlum.
Şin.
Nerede?
Nerede arabası?
Yeah.
Şu yataklarda.
Ezik ezik ezik.
Aa bak annem
Geliyor geliyor. Baba annem iyi değil mi?
Lan! Ah ah ah.
İyi iyi oğlum, hadi gel.
Lan!
Ee,
Anne.
Efendim oğlum.
Nasılsın?
İyiyim oğlum. Biraz kötü
Oha!
Ateşini ölçeyim.
hissediyorum ama iyiyim iyiyim.
Eşinizde şimdi e, sıkıntı var.
Son kez bir de bunu deneyelim, videoyu bitirelim.
E, sedyeyle şeyle yürümesi gerekiyor.
Çoğu el arabasına benziyor ama.
Sandalye yürümesi gerekiyor.
tamam sıkıntı yok doktor bey, ben ilgilenirim hanımımla.
Oha tüz!
Biz bir çocuğumuzu görelim o zaman.
Boyuna bak, nasıl taşıyacak bu bunu?
Tabii tabii buyurun gelin benimle.
Tamam biz bir çocuğu görüp geliyoruz.
Oha zar zor taşıyor.
Tamam bey. Ay bana da getirin, ben de göreyim evladımı.
B M C Fatih gibi.
Tamam biz getireceğiz.
Oğlum. Allah'tan çarpmadın, dua et.
Bakın burada yeni doğan çocukların hepsi burada.
Ama seni çarptı. Allah araba koyuyor lan.
Aa, kardeş var burada. Hangisi benim kardeşim?
Allah.
Bu mu sizce bu mu?
Ya Allah Allah kahretsin ya.
Tahmin edin.
Ya erkek benim oğlum, Allah Allah.
Ya bildiniz bildiniz erkek.
Arabam kaydı. Lan dur dur P G at.
Aa,
Oğlunuz oldu.
Hay senin lan lan.
kardeşim erkek mi?
Evet evet.
Yükümü taşıyor.
Aa yaşasın.
Oha ezildi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Baba alalım bunu getirelim hemen. Annem de özledi.
Hadi oğlum tut. Tut bakayım kardeşini.
Baban tutsun sen düşürürsün.
Ama ben kaldıramam ki çok küçüğüm.
Sen düşürürsün.
İyi peki.
Evet baban tutsun.
Anam.
Aldın mı? Aa bakayım baba baba bakayım.
Çok güzel.
O ne neymiş lan?
Bak oğlum.
Aa ya bu kurtçuk gibi.
Aynen oğlum. Bu daha şimdi böyle hasta olacak.
Ha?
Yani daha bu küçük olduğu için böyle sarmışlar.
Tamam hadi gidelim baba gidelim hadi. Annem merak eder bizi.
Hadi oğlum. Hadi sen önden git, ben getireyim.
Geç geç.
Anne.
Geç lan geç.
Anneciğim.
Ne haber? İnsan bir yavaşlar ya. Küçücük araba P G O'tu uçurdu az önce. Ekranım dönmüyor.
Yetmez yetmez.
Arabam drift atıyor. Çabuk Polo çabuk. Hay senin falan lan. O da takla attı. Sağa çek sağa. Kaza olmuş. Lan ne sağa çekmesi lan? Siz kendi aranızda kavga edin. Allah Allah ben ne yapayım? E demez olaydım ben de kaza yaptım. İki aracı.